Değerli izleyenler, yine Hakan Aygün'le birlikte anında analizle huzurlarınızdayız. Gün geçmiyor ki seçime doğru gittiğimiz bu kritik günlerde yepyeni gelişmeler yaşanmasın ama bazıları artık öngörülebilir. Çünkü yaşananlardan ders çıkarılabiliyor. Kimileri çıkarmıyor, farklı yollar seçebiliyor ama bu kadar az bir zaman kala çok fazla soru işareti de kalmadı diyebiliriz. Ama soru işaretlerini değerlendireceğiz. Hakan Aygün'e de ben soracağım. Öncelikle AK Parti birçok strateji uygulanmaya başladı, başlayacak deniyor. Bazen olmuyor. Cumhur İttifakı'nı genişletme yollarını aradığını zaten biliyoruz. Onlardan ikisi başarılı olmuş gibi görünüyor. Hüdapar'la Yeniden Refah Partisi katıldı biliyorsunuz. Ama onun dışında eski Ekonomi ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'le de bir görüşme yaptı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Daha önce de bu görüşmelerin yapıldığı duyumları var. İstenilen sonucu verdi mi? Vermedi. E bir diğer projesi, stratejisi on yedi bakan planı, bakanların aday olacağı açıklanmıştı. Şimdi tüm bunlar söz konusuyken Millet İttifakı H D P ile birlik olmakla suçlanırken, Hüdapar mesela söz konusuyken acaba daha da ileriye gidebilecek farklı yöntemler, stratejiler gelir mi Erdoğan'dan, AK Parti'den, Cumhur İttifakı'ndan diye merak ediliyor. Mesela Kürt sorunuyla ilgili herhalde tabiri caizse şapkadan bir tavşan çıkmayacak, çıkamayacak. Demirtaş son noktayı koymuştu çünkü. Kürtler için AK Parti ve Erdoğan artık kapanmış bir sayfadır, kara sayfadır demişti. Şimdi Hakan Bey, bu saatten sonra, tabii bir saatte neler neler oluyor o ayrı bir konu ama AK Parti'den farklı bir hamle gelir mi? Erdoğan'ın şapkasından başka bir tavşan çıkar mı?
Bence herkes bunu bekliyor. Sonuçta yirmi yirmi beş yıllık bir iktidar olduğu için nasıl olsa Erdoğan yine kazanacak bir numara bulur diye bir genel yirmi yıllık algı oluşmuş durumda. Ama bence Erdoğan'ın şapkasından çıkaracağı tavşan kalmadı. Çünkü kalmadığını nereden anlıyoruz? Hayatta yüz vermeyeceği yeniden refah kapısını çaldı. Yine Hüdapar'ı bu şekilde getirmek istemezdi. Onun kapısını çalıyor. İrili ufaklı kapılar çalıyor. Fakat problem şurada. Yani şapkadan bir şey artık çıkamıyor ki tıkanmışlığını gösteriyor bu. İşte E Y T'liler kaç yıldır bekliyordu, onu çözmeye çalışıyor. Memur maaş emeklisi deniyordu, ona saldırmaya çalışıyor. Daha artık burada seçime kaldı işte elli gün, kırk sekiz gün, yapacak hiçbir şey kalmadı. Nereden anlıyoruz? Erdoğan bundan yirmi yıl önce iktidara gelmek için herkesin kapısını çalardı. Liberallerin, solcuların, kendisinden olmayanların, ateistler de kardeşimiz derdi, şuydu, buydu, solcuydu, şuydu, buydu, yabancılar, Amerika falan filan. Şimdi bu sefer bir bakıyoruz Erdoğan hiç öyle farklı çevrelerden, şapkadan tavşan çıkartacak görüşmeler, görüşmeler yapmıyor.
Erdoğan yirmi yıl önce ben milli gömle-, milli görüş gömleğini çıkarıp attım demişti. Bakıyoruz döndü o şeye. Artık o gene İslami kesimin marjinallerini kendine katıyor. Halbuki A K P'nin içindeki çoğu unsur kendini bir Yeniden Refah Partisi kadar, hele de Hüdapar kadar marjinal İslamcı hissetmiyor. Öyle marjinal görüşleri, aşırı radikal görüşleri yok. A K P'nin içindeki yüzde bugün otuz beş kırk neyse oyundan bahsediyorsak ezici çoğunluğu bunun yüzde yetmişi sekseni biraz daha hayata seküler bakanlar. Erdoğan'sa hayata yirmi yıl önce siyasete girdiği noktanın öncesine giderek can havliyle, can simidiyle, denize düşen yılana sarılı misaliyle yirmi beş yıl önceki Erdoğan zihniyetine sarılıyor. Onun daha marjinallerine sarılıyor. Şapkadan çıkacak tavşan kalmadı. Özüne dönmeye çalışıyor. Yani daha doğrusu özünün çıktığı yerlere. Halbuki öz, o özü onun için tabii değerliydi ama o özünün dışına çıktığında Erdoğan başarılı olmuş. Şapkasından tavşan çıkarmayı başarmış. Bu ülkede de bu kadar yıl iktidarda kalmıştı.
Evet.
Bütün bunlar oluşturduğu ittifak ve Selahattin Demirtaş'ın deyişiyle, yani aşırı bir deyiş olabilir belki ama Taliban ittifakı oluştu.
Onu birazdan daha ayrıntılı soracağım.
Konuşacağız. Gerçekten de böyle. Geldiği nokta yirmi beş yıl önceki başarısız Erdoğan noktası. Şapkadan çıkaracağı tavşan falan yok. Bulduğu ittifaklar, müttifaklar da onun ne kadar eski Erdoğan'a sıkışıp kaldığını, orayı korumaya çalıştığını gösteriyor.
Evet, şimdi tarihi seçim yaklaştıkça tabii ki farklı farklı metodlar arayabilir. Bugün bir yazı okudum mesela. Yola çıkan ya da yolda önüne çıkan herkesle ittifak yapma stratejisi diye yorumlamış kimi yazarlar. E, bu tarz yorumlar var ama herhalde çok da şaşırtacak bir gelişme gelmeyecektir diyorsunuz siz de AK Parti tarafından, Cumhur İttifakı tarafından.
Öyle düşünüyorum.